Tekirdağ Çorlu 87.5, Tokat 87.5, Tokat Zile 88.6, Trabzon 94.6, Trabzon Maçka 94.6, Trabzon Sürmene 98.2, Trabzon Vakfıkebir 94.6, Tunceli 94.5, Uşak 106.
Merhaba takipçilerim. Bugün aklıma dondurma yapmak geldi. Dondurma yapacağım. İnşallah güzel olur. İlk defa yapıyorum. Denemekten ne çıkar? Dolapta kavun vardı. Tam kavun keseyim derken aklıma dondurma yapmak geldi.
Bir radyodan daha fazlası. Türkiye Polis Radyosu.
Bu arada beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı büyütmem için sizlerin desteğine ihtiyacım var.
Olur ya hani kulakların çınlarsa bir gün, anla ki seni anmaktayım. Korur seni dualarım. Üşürsen ara, sıcaktır benim duvarlarım. Eski bir resmimiz avucumda, yatağımın tam da başucunda. Seni görmek varsa ucunda, yol ver gelirim, yormaz uzak beni. Gönül evde kendi gururda, aynı anılarla avunur da.
Kavunumuz da köyümüzün kavunu. Kendi tarlamızın ürünü.
Döner durur aynı çukurda, boş ver veririm canımı, bu can benim.
Yeterli galiba.
Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi.
Bu kadar krem şantim var. Onu da ilave edeceğim üzerine.
Seyretsen öylece ben sarar sarmalarım bizi.
Tabii bunun içinden 2 paket çıkıyor ya. Bir paketini ilave ettim.
Kaybolsak mı gel bu gece, silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Savrulsak mı gel bu gece, bilelim hislerimizi. Seyretsen öylece ben sarar sarmalarım bizi. Eski bir resmimiz avucumda, yatağımın tam da başucumda. Görmek varsa ucunda, yol ver gelirim, yormaz. Gece silelim ayak izlerimizi. Cennetten bir köşede kimseler bulamasın bizi. Olur ya hani kimseler bulamasın bizi. Anla ki seni anmaktayım.
Bulur seni.
Soğama ihtiyacı var.
Ben sarar sarmalarım bizi.
Vardır mutlaka böyle hani hayatta ya insanlardan, insan ilişkilerinden çıkardığım en önemli dersler diye başlarız ya sıralamaya.
Evet.
Sizleri de bekliyoruz.
Dondurma kaplarım.
Bakalım nedir yorumlarınız?
Biraz da sakarım tabii ki.
13.04 Türkiye'nin saati, 23 Ağustos 2023 Çarşamba dedik ve başladık.
Başladık. Evet, bugün stüdyomuzda çok yakışıklı bir bey var. Zafer bizim ziyaretimize gelmiş.
Hoş geldin diyelim Zafer'e.
Çok sevdiği bir de Dilara var. Ona armağan etmek istiyor. Doğru söyledim değil mi ismini?
Kavunlu dondurma.
Evet, Dilara için de geliyor.
Daha çok vanilyalı gibi oldu da rengi beyaz oldu.
İkisi için gelsin sadece. Hadi dinleyelim hep birlikte.
Ama kavunla süt ilave etmedim. Sadece kavun.
Neşe Demir söyleyecek. Senin için.
Kavunun suyu ve krem şantiyle. Bu da benim usulüm olsun. Bu arada yünle uğraşıyorum ya. Canım kavun istemişti. O ara aklıma geldi. Tamamen spontan. Üstlerine de güzelce yerken kavun kesip koyduğun zaman mükemmel olur. Şimdi ağızlarını kapatacağız.
Elazığ'a gitti bu şarkı.
Bunu buzluğa atacağız şimdi.
Elazığ'a armağan oldu Dilara'ya. Başladık. Sizlerin de mesajlarını bekliyoruz. Ne dedik konumuz?
Tamam.
İnsan ilişkilerinden çıkardığınız en önemli ders nedir dedik.
Evet. Dondurmamız hazır.
De telefon numaramız.
Senin eminim bugün çok çok şeyler söyleyeceğin var.
Beğenilerinizi, like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum.
Çok şeyler söyleyeceksin.
Lütfen bana destek olun.
Sen tabii ki.
Hoşça kalın.